Herkese merhaba, hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür Allah'a iyiyiz. Hazırlandık. Üzerimize giydik. Dur anneciğim. Şöyle alayım da. <laughs> Çünkü Yakup geldi, telefonu eline atar hemen. Hazırlandık, giyindik. Ee, bugün teyzeme gidiyoruz oturmaya. Dayımın hanımıyla dayımın kızı gelecekmiş ona. Annemle beraber oraya gideceğiz. Ben de böyle hava çok sıcak. Gideceğimiz yer de yakın zaten. Böyle iki üç mahalle ötede. Öyle çok uzak bir yer değil. Normal günlük kıyafetlerimle gidiyorum. Yazma bağladım. Eşarp ya da şal takmadım. Çünkü hava bugün nem yük, o kadar aşırı derecede bir yük, nem yüksek şeyi var. Nem var. Yani nem oranı çok yüksek zannedersem. Aşırı derecede bir nem, aşırı derecede bir sıcak var. Böyle yüzüm gözüm. Şimdi elimi yüzümü yıkadım. Sabunla yıkadım bir de şey olsun diye. Azıcık e, nemini falan alsın diye ama hiçbir faydası yok <laughs> maalesef. Çocukları giydirdim. Aylin'le Yakup'u giydirdim. Yanıma ya, yanıma e, yedek de aldım. Beziydi, mamasıydı, suyuydu, emziği hepsini koydum çantama, hazırladım. Ben de böyle üzerimi giydim. Uzun zamandan beri takmadığım yazmamı taktım. Böyle kenarı iğne oyası. Şöyle göze göstereyim size. Annem de hediye etmişti bunu bana. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle çok da sık takmıyorum. Eskimesin, ziyan olmasın, şey olmasın diye. Gezmeye falan giderken alıyorum böyle başıma. Kırmızı rengi de böyle kırmızı, kahverengili, yeşilli. Hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bir de yeri o kadar güzel ki böyle ne derler, efil efil derler ya, böyle şey yapmıyor, sıcak tutmuyor, yakmıyor sizi. Hadi Yakup çağır anneanneyi. Hadi gidelim artık de. Anne! Anne! Bak şimdi bana diyor da hazır mısın diye. Ben de beş dakikaya kadar hazırım dedim. Önce çocukları hazırladım çünkü. Tam bağırmasın. Neyse biz geçelim. Anneanne hazır olunca bize seslenir zaten. Gel oğlum. Gel içeride bekleyelim. Bekleyelim biraz. Birazdan çıkacağız. Neyse ki abim götürecek bizi. Cuma namazına gitmişti. Onu bekledik. O geldi, o götürecek. Allah'tan yürümeyeceğiz yani. Yoksa bu sıcakta yürüyerek gidecektik. Neyse ki abim geldi. E, dört on iki vardiyasında çalışıyormuş. Bizi götürür. E, dönüşü de artık ya Ali'yi bekleriz. Ali beş buçuk altıya doğru geliyor. Ya da ikinin serinliğinde yürüye yürüye geliriz. Bakacağız artık. Bir geçelim bakayım. Kapıyı kapattılar üstüme. Ver oğlum ayağını. Hayır.
Tamam.
Ne yapacağız? Tabii ki. Niye, ne oldu? Hı? Yok. Ay olmuyor ki ayağına çocuğun. Üf, ayağa kalkması gerek. Heh. Hmm. Kalk bakayım anne. Hoppala oğluma.
Ama kapı yiyecek mi?
Yok kızım, dayım bırakacak zaten bizi. Hadi.
Sonra, sonra.
Gel oğlum. Gel kucağıma. Hoppala.
Anneciğim böyle.
Bay bay. Hadi. Anneanne. Unuttuğumuz bir şey yok herhalde ya. İnşallah. Hadi. Yakup'un uykusu geldi. Duramaz oldu artık. Orada he, hemen uyutacağım. Ha kızım.
Arkaya bakmam lazım.
Ne oldu? Hadi kızım. Hadi geç.
İçeri harika.
Hı. Anne sen Yakup'u al da. Hı.
Anneciğim içeri harika.
Kapat. Tamam. Tamam. Çantamı şöyle koyayım.
İçeri harika olmuş ha.
Biz geldik teyzemlere. Onlar mutfakta e, patatesli köfte yapıyorlar. Yakup hiç durmuyor. Uykusu da geldi. İyisi dedim ben bir köşeye geçeyim. Yakup'u uyutayım. Yoksa hiç oturamıyorum ya. Geldim geleli, gel, geleli bir saat oldu. Daha oturmadım yani. Beş dakika oturmadım. Böyle fit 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 arkasında geziyorum. En azından uyursa biraz. Şöyle bir saat falan, iki saat kadar uyursa yeter bana.
Babası öyle. Ama bu burada doğmuş büyümüş.
Onu keşke ben alsaydım baba. Bunlar daha büyük çünkü.
Fark etmiyor babam, değiştir istersen.
Hayır.
Teyzemlerin burada biberleri var. Naneleri var. Ne güzel olmuş naneler. Mis gibi. Şöyle koklayayım. Oh, burada da aloe verası var. Bakın semizotları. Teyzem de belki buradan toplayıp salata yapıyordur. Domates de varmış burada. Ne güzel olmuş bunlar. Ay şunlar şey, reyhan, fesleğen. Bizim burada reyhan denir de fesleğen. Mis gibi kokuyor. Hemen karşıda da bakkal var. Bakkal bu kadar yakın, ne güzel. Bazen benim çocuklar bakkala gitmeye zor sunuyorlar. Böyle yakın olsa ne güzel olurdu. Ay şunlar ne kadar güzel kokuyor, mis gibi. Oh. Ay çok güzel kokuyor. Kocaman kocaman olmuş. Bunu böyle salataya da doğruyorsun. Benim de bir ara vardı. Bu kadar büyük değildi ama salataya doğruyordum. Çok lezzetli oluyor salatada. Şunlar da nane. Oh mis gibi. Şöyle kucaklayasım geliyor. Çok güzel kokuyor çünkü. Oh. Ay. Geçeyim içeriye artık.
Nani nani bebek nani. Kalemi alıyor işte.
Siz ne yapıyorsunuz burada? He?
Hikaye, hikaye oyunu oynuyorum.
O elindeki kimin kızım? Işıklı.
Yasemin teyzem.
Yasemin teyzenin mi?
İş,
Ama bozulmasın, bırakalım, tamam mı?
ışıklı çakmak um, oyuncak.
Hı. Tamam.
O yüzden
Oynayın hadi. Ay, şu da çok hoşuma gitti.
gözüm gitti geldim.
İçine bir şeyler koymak için böyle kucağında sepet tutan bir küçük bir kız.
Ben keşke bir tane daha yiyebilirim.
Yok yeter annem. Ay. Yakup uyandı mı acaba diye bakayım dedim. O anda uyandı. Al anneciğim. Hadi uyu bebeğim hadi. Biz eve geldik. Benim Aylin kızım illa pilav istiyorum dedi. Orada fazla bir şey yemedi. Teyzemler ne güzel patatesli köfte yapmıştı. Teyzemin gelini yoğurdu patatesli köfteyi de. Çok da güzel olmuştu. Benim kız yemiyor böyle şeyleri. Eve geldik, anne pilav, anne pilav. Ben de o kadar yoruldum ki bu Yakup beni çok yordu bugün. Hiç durmuyor. Eve geldim, kendimi çekyata zor attım inanın. Üzerimi falan değiştim, elimi yüzümü yıkadım. Klimayı açtım hemen zaten. E, tutturdu ben pilav istiyorum. Kalktım beş dakika bile yatamadan kalktım geri. Pilav koyduk bakalım ocağa. Bu da iyice kavruldu. Suyunu ekleyeyim hemen. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Tuzunu da atayım. Pilavım pişiyor. Mis gibi koktu. Altını kıstım, yavaş yavaş pişsin. Makineye de gelir gelmez çamaşırı gitmeden önce hazırlamıştım. Gelir gelmez çalıştırdım. Beyazlar, havluları falan attım. Makine de çalışıyor. Şimdi pilav pişene kadar içeriye geçeyim. Benim Yakup Paşa mutfağı bu tarafa doğru taşımış. Allah'ım şurada dursun artık. Heh, geldi. Geldi geldi. Yakaladım seni. Hadi gel. Gel ben içeri geçiyorum. İçeride klima çalışıyor. Birazcık serinleyelim. Gel. Gel şimdi baba da gelecek. Oğlum o sandalye niye öyle orada duruyor? Uykun mu geldi kızım senin? Hı? Ama uyuma. Pilav yaptım bak, pişiyor on dakikaya kadar. Pilavını ye. Ondan sonra uyu.
Akşam yiyebilirim.
Ha?
Akşam yiyebilirim.
E zaten akşam oluyor kızım, işte akşam yemeği zaten. Yanına da bir şeyler daha yaparım. Aa Yakup ne yapıyorsun?